Ee, bir de genel afla kendileri de affa girdiği için ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Yani kendi düşüncelerine göre, ya genel affın mantığı bu işte. Bunu ben yıllardır söylemeye çalışıyorum. Genel af e, kişiye özel çıkarılamaz. Yani bazı hukukçuların şey söylediğini görüyorum. İşte genel af efendim e, belli bir kesimi dışarıda tutuyor. Hayır, bunun adı genel af değil. Genel af
Sorular değil, suçlar kapsam dışı tutulamaz mı? İstisnai sayılı bazı
genel af genel af olmuyor. Adı genel, genel af değil onun. Genel af bütün suçları ve bütün kriminalleri kapsar ya da işte kriminal diye nitelediklerini. Öbür türlü istisnai koyduğunuz anda o genel af değildir. Şuna özel, şu suç, suç tipine özel, şu kişiye özel aftır o. Özel aftır. Her şekilde bir tek istisna bile koyarsanız o özel affa dönüşür. Dolayısıyla ha Hamza da e, ne anlamda genel affı gündemimizde yok dedi bilmiyorum. Belki de affın farklı türlerini düşünüyorlar. O yüzden genel af gündemimizde yok dedi. Kelime oyununu yapmış olabilir diye düşünüyorum. Ama yani
yine bir infaz düzenlemesi şeklinde olabilir mi? Af,
infaz düzenlemesi de olabilir. Yani onlar bunu seviyorlar, daha ziyade infaz düzenlemesini seviyorlar. Ama infaz düzenlemesi kendilerini kurtarmıyor. Bir de öyle bir durum var. Yani bu açıdan da düşünmek gerektiğini düşünüyorum. E, inanıyorum buna. Çünkü e, yapmışken bir şeyi kendilerini de affa sokmak isteyeceklerdir ama işte hükümet değişirse bunların genel affını yine tanımaz da bunları yine yargılar mı diye bir endişeleri olduğunu düşünüyorum. Onun tam bir hukuksuzluk e, durumuna düşmesi ya o öyle bir uygulamanın tam bir hukuksuzluk olması gerekir diye hesapladıklarını düşünüyorum. Yani genel af çıkaracaklar. Diyelim ki hükümet değişecek ve diyelim ki A K P'lileri yargılamaya başlayacak. Yargılayamaz. Genel af çıkarsa bir hukukçu olarak söylüyorum ki yargılayamaz. Yeni hükümet A K P'li
yargılayamaz. Vatandaş olarak soruyorum. Yargı konusu olmamış suçlamalar için de geçerli midir bu? Çünkü hani aynen atılır mı bu?
içinde
Sizin bu durumunuzu çok iyimser bulabilir mi bazıları? Neden hani şu an A K P son derece güçlü? Neden hani yarın endişesine kapılsın ki, yargılanmaktan endişe etsin ki denilebilir. Ama diyelim buna rağmen böyle bir tedbir almak istediler. İşte iki bin yirmi ikide işlenmiş ama yargılama konusu olmamış bir suçla iki bin yirmi dörtte ilan edilen bir af o kapsamı sağlar mı mı?
Af, ilan edilen af, genel af ise henüz soruşturulmasına başlanmamış olsa da bütün suçları kapsar. Geçmişteki bütün suçları kapsar. Herkes genel dört. Ama orada diyelim ki beş yıllık bir istisna koydunuz veya işte bir suç grubuna istisna koydunuz. O zaman genel af olmuyor.
Özel af olabilir veyahut da infaz düzenlemesi yapar. Ama genel affa işte bu yüzden ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ama yine de güvenmiyorlar. İşte güvensizlikleri var. Genel af çıkarsak bile işte e, ileride biz çok hukuksuzluk yaptığımız için bize karşı bir hukuksuzlukla genel af kapsamına girmiş olan eylemlerimizden bizi yargılar mı diye bir endişeleri olduğuna eminim. İşte o yüzden bir handikapın içerisindeler. Ama her halükarda bir şey çıkarmak zorundalar e, diye düşünüyorum. Yani e, bir şey yapacaklar e, ama o nasıl olacak e, onu gündemimizde yok deseler bile ben de sizin gibi düşünüyorum. Çok fazla böyle şeyler söyleyip tam tersini yaptıkları oluyor çünkü.
Hatta mevcut A K P'yi biliyorsak, iyi biliyorsak, iyi tanımışsak genel başkan yardımcısının dahi henüz haberi olmayabilir. Yani e, yalan söylemiyor olabilir. Yani bu başka sarayda kotörn olabilir. Hani parti dahil edilmemiş olabilir. Bunları da düşünmek lazım. Ama yine de bunu söylerken boşa umut vermekten korkuyorum. Onu belirteyim. Çünkü izleyicilerimizin konuyla yakından ilgilendiğini biliyorum. Fakat bir sorum daha olacak bu konuyla ilgili Sayın Demirkazan. Öcalan'dan bahsettiniz. Öcalan genel af dışında bir düzenlemeyle çıkarılamaz mı? İşte bunun ipucunu Devlet Bahçeli de verdi diyebiliriz. Umut hakkından bahsetti. Kaldı ki bu Avrupa Birliği'nin hukuk mevzuatıyla da ilintili bir konu. Malumunuz hani yirmi beşinci yılında tamamlamış olacak. Hani aslında Öcalan için ille de genel afla mecbur mu hükümet istese?
Değil, çıkarabilir. Yani yaşlılık sürekli hastalık bir şey uydurup çıkarabilir. Yani sorun yok o konuda. Ki bir kişiyi bile çıkarabilir o şekilde. Öcalan da olabilir bu tabii ki.
Fakat her halükarda toplumsal tepkiyi de hesaba katmak durumunda ve genel af e, ilan edildiği takdirde bu Öcalan değil başkası da olsa şu an belki daha çok nefret objesi özellikle milliyetçi kesimde e, siyaseten daha kaldırılabilir. Bir izleyicimiz ısrarla Dilek Hanım'ı soruyor. Onu soracağım, onu belirteyim. Daha önce başka izleyicimiz de sordu. Sorularımız arasında mutlaka var. Onu soracağız. Meslektaşından takip ediyor Sayın Demirkazan çünkü. Genel afla ilgili eklemek istediğiniz bir husus varsa onu alayım. Yoksa konu başlığımızı değiştirelim Sayın Demirkazan.
Yani e, genel mi özel mi bilemem de biraz çıkacak. Dilek Hanım'ı da geçen hafta ziyarete gidemedim. Şehir dışındayım. Şimdi gideceğim inşallah bu hafta.
Evet. E, o halde
Hayırlı oldu.
hatırlatalım. Dilek Hanım açlık grevinden önce kamuoyuyla bir paylaşımda bulunmuş ve herkesin desteğini beklediğini ifade etmişti. Özellikle hukuk devleti hassasiyeti olanlara seslenmişti, medyaya seslenmişti. Bugün itibariyle on sekiz gündür açlık grevinde avukat doktor Dilek Ekmekçi, bunu belirtelim. Sizin Ekmekçi ile ilgili söyleyecekleriniz varsa onu alalım Sayın Demirkazan.
Yani ben e, yine tahliye edileceğine inanıyorum. Sonraki duruşmada hepsinden aklanacak, suçlamaların hepsinden aklanacak. Ona işte biraz e, susturmak için yaptılar diye düşünüyorum. Çok da büyük tepki topluyor onun tutukluluğu. Dolayısıyla e, bir sonraki duruşmada ben yine tahliye olacağını, bu kez kesin tahliye olacağını düşünüyorum. Tekrar alacaklarını düşünmüyorum.
Umuyoruz. Bu da sizin ifade ettiğiniz gibi mesele ya gözdağı vermek, hani böyle ifade etmek gerekiyor. Çünkü ilgilendiği dosyalar önemliydi. Hani kendi yaşamsal ailevi tecrübelerinden hareketle devlet içinde kümelenmiş bir çeteyi deşifre ediyordu. O çalışmalarına da devam ediyordu. Kaldı ki bakınız tekrar hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Akademik çalışmalarını sürdüren, üniversitede gençlere ders verdirdiğiniz avukat unvanı barodan bu izni almış, lisansını almış bir yurttaştan söz ediyoruz. Akıl sağlığını sorgulatıyorsunuz. Hani bu durumda iyi niyet var mı yok mu izleyicilerimizin takdirine bırakıyoruz. Yine kamuoyunun yakından takip edemediği Türkiye'deki medyanın karartması nedeniyle ama bizim fırsat bulmuşken ifade etmek istediğimiz bir diğer isim de Melek İpek. Melek İpek'in bir şekilde dışarıya yansıyan çok ilginç bir ifadesi vardı. Hani bir şekilde diyorum çünkü Türkiye'de medya malumunuz belli alanlarda karartmayı buluyor, görmemeyi tercih ediyor ama Melek İpek yaşına, ileri yaşına ve hastalıklarına rağmen şu an cezasının infazı için içeride ve dedi ki beni buraya getirebildilerse herkesi getirebildiler. Bu aslında Melek İpek'in yargıya dair çektiği çok ilginç bir fotoğraftı. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, şöyle, bu, bunun derin bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Melek Hanım e, hem e, maddi durumu iyi olmayan, işte yetim, öksüz dediğimiz insanlarla beraber olabilen, onlara yardım elini uzatan, hem de ülkenin işte çok önemli e, dediğimiz üst düzey bürokrasi anlamında, siyaset anlamında üst düzey insanlarıyla beraber olabilen bir isim. E, fotoğraflardan anladığımız kadarıyla. Yani e, onun yanında, çevresinde e, işte Emine Hanım'ın, Sümeyye Hanım'ın ismini vermiş, e, anladığım kadarıyla beni bilirler demiş. E, demek istediğim, e, kendisi çok itibar görmüş, saygı görmüş, e, çok fazla onunla yakınlaşmak isteyen insan olmuş. Bu durumda hani e, beni hapse atabiliyorlarsa yarın kimsenin garantisi yok. Hiç kimse işte çok yüksek mertebedeyim, e, dokunulmazım falan demesin. Yani Melek Hanım'ın zaten onlarla e, fotoğraf verdiği sırada da öyle dediğini düşünmüyorum ama e, ama şu uyarıyı yapıyor. E, bir zamanlar yanımdaydınız, hep yanımdaydınız, beni içeri attınız. Yarın öbür gün de başkaları sizi içeri atabilir demek istemiş anladığım kadarıyla. Kimsenin garantisi yok derken bunu kastetmiş diye düşünüyorum.
Evet, gayet anlaşıldı. Burada Bülent Arınç ve benzer Bazı isimlerin hani bunu biraz ürkerek gündeme getirdikleri, belki içlerindeki hissettikleri vefa borcu nedeniyle, fakat bu konuda kendilerinden daha atak davranmalarını bekleyenlerin sosyal medya iletişim iletilerine cevap vermektense onları bloke ettiklerini paylaşalım burada. Hani bu konuda bakınız, yaşı ileri, hastalıkları olan, hayırsever olarak bilinen bir kadının bu durumunda onu savunamıyorsanız hani özgür ağırlığınızı da sorgulamak gerek. Siyasetçilerin yarınını düşünmesi gerek. Çünkü tekrar edelim. Beni dedi ki beni buraya getirebildilerse herkesi getirebilirler. Bu da hukuksuzluğun çok net bir fotoğrafıdır. İzleyicilerimiz avukat Dilek Ekmekçi derhal serbest bırakılmalıdır diyor. Bir izleyicimiz Dilek Hanım açlık grevi yapmasın, sağlığına dikkat, et, dikkat etmeli diyor. Dilek Hanım efendiye selamlar diyor. E, bu konuda izleyicilerimizin hassasiyeti için teşekkür ediyoruz. E, mutlaka ve mutlaka her Dilek Ekmekçi, gerek Melek İpek, gerekse şimdi soracağımız Kazım Güleçyüz'le ilgili hassas olunması gerekiyor. Çünkü Türkiye'de mevcut yönetimin özellikle gündemde tutmak istemediği isimler. Kazım Güleçyüz'le ilgili de Kocaeli Milletvekili DEM Parti'nin Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bir paylaşımı oldu. Biliyorsunuz kendisi sık sık hapishane ziyaretlerinde bulunuyor. Son ziyaretlerinde kendisine şunun ifade edildiğini aktardı. Biz de bu vesile bir kere daha hatırlatalım. Biz Yeni Asya Gazetesi istiyorduk. Getirmiyorlardı ama baktık Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmenini getirdiler. Hani bu gerçekten ağlanacak halimize gülmek ama tebessüm ettiren bir anlatı. Bunu da belirtelim. Kazım Güleçyüz hala içeride. Ne diyeceksiniz?
O ise aklıma hep o geliyor. Yani Yargıtay'ın on altıncı Ceza Dairesi'nin örgüt liderine sempati duymak da örgüt üyeliği e, ne delalet etmez demesi. Kendisi bir başsağlığı dilediği için böyle tutuklu tutuluyor. E, yani insanlar nasıl uyuyorlar gerçekten inanamıyorum Mehmet Bey. Hakim, savcı nasıl e, evlerinde rahat oturabiliyorlar bilmiyorum. Birine başsağlığı dilemek suç değil. Yani siz ne bileyim çoğu zaman insanlar şöyle bakın, evet, sosyal medyada görüyoruz, okuyoruz. İşte efendim Hitler'e hayranlık duyanlar var. Yazıyorlar mesela. Ay Hitler tarih olur böyle satılıyor. Evet, kavgam satılıyor. Ondan sonra ya aklıma gelebilen ne bileyim dünyanın kabul ettiği cani tarzı insanlara sa- saygı belirtenler var. Ee, onların yanında yani bilemiyorum bir başsağlığı dilemek, işte bu şaşkınlığı taşıyorum, hukukçu muyum değil miyim, bunu hiçbir yere sığdıramıyorum. Sığacak bir mevzuat yok yani bunu. Bunu nasıl açıklayacaklar ileride onu bilmiyorum. Yani yarın öbür gün Tayyip Erdoğan'a başsağlığı dilemek falan diye e, Bilmiyorum ya, öyle bir şey yapılsın diye demiyorum ama ne farkı var ki bundan? Tayyip Erdoğan'ı da toplumun yarısından fazlası sevmiyor. Seçim sonuçları belli. Toplumun yarısından fazlası Tayyip Erdoğan, Erdoğan'dan hoşlanmıyor yani. E yarın öbür gün gücü ellerine geçirirlerse Tayyip Erdoğan'a başsağlığı diledi diye insanları hapse mi atsınlar? Yani böyle bir hukuk olamaz işte. E, umarım yakında çıkar, ilk celse belki çıkar davası açılırsa diye düşünüyorum. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Aslında bu bugün özellikle yoğunlaşan bir hashtag nedeniyle de işte hasta tutuklular, engelli tutuklular açısından e, ben de demin bir
Buna özel sormak istiyoruz Sayın Demirkazan. E, soruyu bir hatırlatarak e, sorayım. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü. O vesileyle gündeme geldi. Sosyal medyada paylaşıldı. Fakat biz tabii ağırlıklı olarak bu konuda icraat yapabilecek mevkilerin, mercilerin de dikkatine sunmak istiyoruz bu konuyu. Mevzuat belli değil mi? Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Yani mevzuat noktasında bir sıkıntımız yok ama sivil toplum örgütleri, partiler bu konuda senelerdir uğraşıyor. Ben ona rağmen soruyorum. Mevzuat bu kadar açıkken neden bu ısrar? Niçin hükümet bu konuda, eğer hükümetin bir talimatına bakıyorsa, Adalet Bakanlığı'nın bir düzenlemesine bakıyorsa neden bu adım atılmıyor ya da seçici mi atılıyor? Biz mi farkında değiliz?
Yani geçenlerde adli olarak ilk kaydı bulunan bir kadın on ikinci çocuğuna hamile diye mesela e, bırakılmış, serbest bırakılmış. E, birçok hamile ama işte altı nokta üç altı yıl üç ayla bitebilecek suç oluşturmasa da en kötü ihtimalle altı yıl üç ay hapis cezasıyla bitecek durumlardan dolayı içeride doğum yapıyorlar. Ne bileyim, e, tutuklanıyorlar sürekli, bebekleriyle emzirirken tutuklanıyorlar, engelliler tutuklanıyor, hasta, ağır hastalar tutuklanıyor. Bilemiyorum aslında biz bunu hani hasta e, tutukluluk olmasın veya infaz ertelensin, işte efendim engellilerin infazları ertelensin, olmasın falan diyoruz ama biraz da şeyi unutuyoruz. Ben o, o yönde tweet attım da masum tutukluluk ve hükümlülük olmasın. Aslında masum insanlar sanki hani biz böyle yazdığımızda görenler, e, bilmeyenler şöyle düşünüyor, yani bu adamın veya kadının bir suçu var ama işte hasta veya engelli diye işte cezaevinde kalmasın mı diyor bunlar gibi. Değil, bir de suçları da yok üstüne üstlük Mehmet Bey. Sıkıntı orada aslında. Ki suçları da yok ki bu insanların. Suç ne yani? Ben ara sıra coşuyorum, yazıyorum yani. Suç ne? Bank Asya'ya para yatırmak efendim. Sohbette gitmek olsun, ne bileyim kitabını okumak falan olsun.
Buna da değinmek lazım değil mi? Sık sık gündeme getirmek lazım. Hani bir e, anne, işte birkaç çocuğu var, küçük çocuğu, anne baba tutuklanmış, küçük çocuk da işte ailesi bakıyor. E, hamile tutuklanıyor. Efendim hasta, yaşlı tutuklanıyor, engelli tutuklanıyor ama bunu yazarken işte şunu açıklamak lazım. Atılı suç da zaten suç değil. Bu ne zaman bilmiyorum.
Üzere bir Kürt siyasi hareketi ısrarla senelerdir takip ediyor doğal olarak ama bununla birlikte C H P başta olmak üzere tüm muhalefetin bu konunun üstüne gitmesi gerekiyor. İfade ettiğiniz gibi hani hasta ve yaşlı olması bir tarafa, bir taraftan da masumiyetten bahsediyoruz. Hani şu yargı probleminin muhalefet ciddiyetle ve samimiyetle üstüne gitmediği sürece biz bunu konuşmayı sürdüreceğiz. Üstelik mevzuata rağmen.
Evet, maalesef öyle. İnsanın canı yanıyor gerçekten artık bu duyarsızlığa mı diyeyim yani. Hani bu e, yıllardır gündeme getirilen konular artık yeter. Bir çözüm bulmaları lazım. Ceza idari gözlem kurulları, adli tıp, adli tıp önemli yani adli tıpı zaten resen sevk etmek zorunda cezaevi böyle durumları. Bilemiyorum, illa kişilerin mücadele etmesi gerekmiyor bütün bunları halletmek için. Her kim sorumluysa umarım inşallah yakın zamanda bir vicdana gelirler ya da bir
şey vardı maalesef Adli Tıp Kurulu'ndan bile hani düşünün bilimsel bir e, rapor beklediğiniz halde oradan bile siyaset koktuğu anlaşılan raporlar alınabiliyor. Hasta ve yaşlılar için tutuklu ve hükümlü de olsa hasta ve yaşlı durumdakilerin alması gereken raporlar konusunda bile siyasi kokular alabiliyoruz maalesef. Sayın Demirkazan, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Eklemek istediğiniz husus varsa son cümlelerinizi alalım.